Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Yeni saçlarımla ilk videom, ayrıca yeni kaşlarımla da ilk videom. Instagram'dan takip ediyorsanız zaten saçlarımı görmüşsünüzdür. Şu alt kısımlarını böyle renkli renkli yaptım. İşte mor, mavi, pembe şeklinde. Çok gözüküyor mu bilmiyorum. Ya ama asıl örünceki halini çok beğendim. Şuraya ördüğümdeki duruşunu bir koyayım size. Kaşlarım şu an size biraz yapay gözükebilir. Çünkü daha üçüncü gün. O yüzden daha henüz e, oturmadı kaşlar. Neyse, biz videomuza geçelim. Bu videoda sizlerle son zamanlarda yaptığım alışverişimi paylaşacağım. Videoya geçmeden önce de videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Oradan daha sıkı iletişimde olabiliyoruz. Bir de videoya başlamadan önce hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Videoda gösterdiğim bütün ürünlerin linkini aşağıya açıklamalar kutusuna bırakıyor olacağım. Aynı zamanda yorumlar kısmında da sabitli bir şekilde bulabilirsiniz. Oradan direkt istediğiniz ürüne ulaşıp bakabilirsiniz. Şimdi videoya başlayalım. Saçlarımdan bahsetmişken hemen neyle boyadığımı söyleyeyim. Bunları da yeni aldım zaten. E, tabii ki öncesinde bunları kullanmadan önce saçımı iyice açtım. Nereye kadar açılabiliyorsa açtım. Yıprandığını, hafiften böyle yanmaya başladığını hissettiğim zaman da yıkadım saçlarımı ve üstüne de bu renklerden uyguladım. Bir tanesi Omega Plus Bad Girl isimli e, pembe rengi. Direkt pembe olarak geçiyor. Diğeri Jamaican Tropic Color isimli markanın ametist rengi. Diğeri mavi olan elimde vardı zaten. Geçen sene değil, ondan önceki sene bir mavi yapmıştım tüm saçımı hatırlarsanız. Bu da yine Jamaican Jeans'in mavi olanı. Bu bayağı azaldı artık. Saçlarımı bunlarla boyadım. Bu arada şundan da bahsedeyim. Aslında mesela bunun üzerinde gözüken renk çok daha güzel bir renk bence. Ama saçınızı açtığınızda eğer üstünden bir cila geçmezseniz ve böyle platine kadar açmazsanız hafif sarılıklar olduğu için bir tık daha böyle sıcak alt tonlu bir pembe olarak tutuyor. Yani şöyle göstereyim farkını. Hani eğer böyle boyamayı düşünüyorsanız aklınızda olsun. Dudağında da bir rengi olan rujları göstereceğim. Maybelline'in bu yeni çıkan Vinyl Ink rujları. Ben bunlardan önce iki rengini almıştım ve aklımda bir tanesini deneyip eğer beğenmezsem yapısını diğerini iade etmek vardı. Fakat öyle olmadı. Aşırı beğendim ve gittim bir rengini daha aldım. Şu an dudağımda olan rengi kırk numara Witty rengi. Aslında bu arada ben bu yüzümdeki makyajın videosunu çektim ve orada hepsini gösterdim. Fakat hemen şöyle kısacık bir size renklerini de göstermek istiyorum elimde. Eğer almayı düşünüyorsanız Bir referans olsun. Yapılarından bahsedecek olursak ilk uyguladığınızda böyle bir e, hafif yapışkanlık hissi oluyor. Fakat sonrasında o yapışkanlık hissi geçiyor. Bunlar biliyorsunuz piyasaya parlak ve bulaşmayan rujlar olarak çıktılar ve gerçekten de öyle. Gördüğünüz gibi parlak bir bitişi var ve asla bulaşmıyorlar. Kalıcılıkları çok güzel. Şu üstteki kırk numara, ortadaki yirmi numara ve en alttaki de on beş numara. Her rengi gerçekten çok güzel. Hemen siliyorum sabitlenmeden. Ve eğer denk gelirsem diğer renklerine de bakmayı düşünüyorum açıkçası. Ve benim bu aldığım üç renk de o kadar güzel duruyor ki arkadaşlar dudakta. Böyle çok bağırmıyorlar ama inanılmaz güzel renkleri. Yeni bir miselar su buldum ve ondan aldım. Derminix şöyle bir miselar su çıkarmış arkadaşlar. Arındırır, nemlendirir ve durulama gerektirmez diyor. Tüm yüze kullanabiliyormuşuz. Yüz, göz ve dudaklara. Paraben, alkol, parfüm ve S L S içermemesini gerçekten çok beğendim. Henüz açmadım. Elimdeki bitmek üzere, çok az kaldı. O bitince hemen bunu deneyeceğim ve sizlere söyleyeceğim. Fiyatı ben alırken bayağı uygundu. Gerçekten takip edemiyorum artık fiyat değişimlerini. Çünkü iki gün önceki rakamla aynı olmayabiliyor ama ben alırken böyle on dokuz yirmi beş civarı arasındaydı. Eğer güzelse gerçekten iyi olacak. Size yeni keşfettiğim inanılmaz bir rolondan bahsedeceğim. Old Spice'ın şöyle bir rolonu var. Bu alüminyum içermiyor. Bendeki Wolf Thorn çeşidi. Aslında biliyorsunuz bu Old Spice erkekler için, fakat arkadaşlar bunun kokusu öyle bir şey ki tam anlamıyla portakallı jelibon kokuyor. Ya inanılmaz güzel bir koku. Gerçekten aldığımdan beri ara ara açıp kokluyorum. Ter kokusunu çok güzel önlüyor ve alüminyum içermediği için de gönül rahatlığıyla kullanabiliyorum. Ya bu kadar beğendiğim bir rolon daha olmamıştı diyebilirim. Gerçekten bu efsane bir koku. Eğer benim gibi jelibonları seviyorsanız buna bir bakın. Yani tek isteğim sadece bir kokusunu bir koklayın mağazada ve gelin bana yorum yazın. Gerçekten çok merak ediyorum bununla ilgili düşüncelerinizi. Onunla kokusu aynı olur diye bunun e, deodorantını aldım. Fakat kesinlikle aynı kokular olduğunu düşünmüyorum. Ya evet, alttan alta böyle bir bunda da buna benzer bir koku var ama bundaki birazcık daha erkeksi bir koku. Bunda hiçbir şekilde öyle bir durum yok. O yüzden bunu muhtemelen Caner'e vereceğim. Revolution'ın Breast koleksiyonundaki şu ikili dudak setini aldım. Bir tanesi e, peelingi. Daha hiç denemedim bunları. Diğeri ise lip balm'ı. Ay, keşke parmaklamadan önce bir şey yapsaydım. Hmm, güzel parlak görünüyor. Hafif bir mentol kokusu alıyorum ama emin de değilim. Ambalajları cam bu arada ve bunlar bittikten sonra bunları kesinlikle atmayacağım. Seyahatlere falan giderken bunlara krem doldurmak çok mantıklı olacaktır. Çünkü çok tatlılar. Şu ambalaja bakar mısınız? Bakayım, denedikçe sizinle de paylaşırım. Yeni bir oje kurutucu keşfettim. Beauty Girl'ün ekstra parlaklık veren oje kurutucusu.
Bu sabah da denedim. Henüz kalıcılığını ne kadar değiştirdiği hakkında bir fikrim yok ama inanılmaz hızlı kurutuyor ve mesela kurutuyor, bir süre geçiyor, bir tırnağınız değiyor ya. O tırnağınızın değdiği şeyi kendi kendine onarabiliyor ve ojelerim gerçekten bayağı parlak ve böyle jel tırnak gibi gözüküyor. Şu an için çok beğendim. Fiyatı da çok uygun. Defalarca kez aldığım maskaradan tekrar aldım arkadaşlar. Maybelline'in Sky High maskarası. Bu yani dördüncü mü, beşinci mi, altıncı mı? İnanın bilmiyorum. Ve bununla birlikte bir de suya dayanıklı olanını denemek istedim. Hani böyle artık yaz geldi, denize havuza girerken eğer güzelse belki alınabilir diye düşündüm. Zaten Sky High'ı anlatmama gerek yok yani. En sevdiğim maskaraların ilk beşinde. Maskaralardan bahsetmişken bir maskara daha aldım ve bunun da hem suya dayanıklısını hem de suya dayanıklı olmayanını aldım. Lovely'nin Curling Pump Up isimli maskarası. Bu mavi olanı waterproof olanı, diğeri olmayanı. Aslına bakarsanız bunun ilk önce suya dayanıklı olanını aldım ve inanılmaz beğendim kirpiklerimdeki etkisini. Ama tabii ki böyle suya dayanıklı maskaraları günlük kullanımda sürekli çıkarması zor olduğu için daha sık kullanabilmek adına suya dayanıklı olmayanını da aldım. Aslında şu an kirpiklerim de var ama makyajım o kadar yoğun ki e, göremiyor olabilirsiniz. Ucunu şöyle göstereyim. Plastik fırçalı, hafif eğimli, açılı bir şekilde geliyor. Kirpikleri çok güzel kavrayıp yukarı kaldırıyor ve gerçekten kıvrık gözüküyor. Aynı zamanda da uzatıyor. Tek tek ayırıyor. Gerçekten etkisini çok beğendiğim bir maskara oldu ve fiyatı inanılmaz iyi. Yani aşırı uygun fiyatlı. Yakın zamanda yeni bir kaş usturası keşfettim. Biliyorsunuz ben normalde Lioness markasının bu kaş usturasını kullanıyorum ve çok memnunum. Watsons'ta gezerken ve denk gelince Mine isimli markanın bu kaş usturalarını denemek istedim. Çok beğendim. Aynı benim sevdiğim gibi bunun e, yapısında daha böyle tırtıklı şekilde geliyor. Uyguladığınızda cildinizi kesmiyor bu sayede ve kılları çok güzel oluyor. Bunu sanki bir tık daha fazla sevdim çünkü yani gördüğünüz gibi yarısı gibi bir oranda ve tam şu kaş ortasına cuk oturuyor. Bunu da biraz böyle çekiştirip oradan buradan yapmam gerekiyordu. Bunda öyle bir durum yok. Bunları çok sevince bu arada şöyle üçlü şekilde satılıyor. Tekrar aldım. Bu ara konfor alanımdan çıkıp birkaç tane yeni güneş kremi denemeye başladım. İlk olarak şundan bahsedeyim. Rossmann'larda satılan Sun Ozon markasının Matte serisindeki bir güneş kremi. elli faktör güneş koruması var. Hemen sonuca geliyorum arkadaşlar. Hiç beğenmedim. İnanılmaz derecede soyuluyor. Hangi serumla uyguladıysam, hangi nemlendiriciyle uyguladıysam, hatta hiçbir serum ve nemlendirici kullanmasam da silgi silgi soyuluyor arkadaşlar ve bu en nefret ettiğim şeydir. Hani güneş kremlerinde şeyi anlarım. Beyazlık bırakıyordur. Ne bileyim beyaz tenlere uygun olabilir. Esmerlere olmaz. Çok ışıltılı bitişlidir. Çok kuru ciltlere olur. Mat bitişlidir. Evet kuru ciltlere olmaz ama yağlı ciltlere çok iyi olur. Fakat yani bu silgi silgi soyulmanın hiçbir ciltte bence oluru yok. Ve bunu paylaştıktan sonra Instagram'da paylaşmıştım storylerde. Bir sürü mesaj geldi, bende de soyulma oldu diye. Bir tek biri şey dedi, Love It'in C vitamini serumuyla uyguladım. Bir tek onda soyulma olmadı dedi. Onunla bitireceğim dedi. Yani gerçekten gördüğünüz yerde kaçın derim. Denediğim bir diğer güneş kremi ise Dermoskin'in Ultra Face Protection Sunscreen Gel Cream isimli doksan yedi faktör güneş koruyucu içeren güneş kremi. Bunu çok beğendim arkadaşlar. Şöyle bu arada ilk uyguladığınızda korkmayın. İnanılmaz beyaz gözüküyorsunuz ve nasıl yedireceğim ben bunu diye düşünüyorsunuz. Ama cilt onu emdikten sonra hiçbir şekilde beyazlık kalmıyor. Bu bence her cilt tipinin sevebileceği bir e, güneş kremi. Çünkü yapısı böyle saten bitişli diyebilirim. Yağlı ciltleri ekstra yağlandırmıyor. Kuru ciltleri de nemlendirme açısından iyi gelecektir diye düşünüyorum. Ve yani doksan yedi S P F içeren bir e, güneş kremi bulmak zor. Bunu deniz kenarında kesinlikle kullanacağım. Çok sevdiğim miselar sudan bir tane daha aldım. Garnier'ın çift fazla miselar suyu. Bunu çok seviyorum. Bu bende hep yedeklidir. Bir güneş kremi daha aldım fakat bunu hiç denemedim. Yorumlarına güvenerek aldım bunu açıkçası. Nivea'nın bu sanırım yeni çıkmış hassas anında koruma diyor. Güneş alerjisine karşı etkili diyor. Bu da elinin üzerinde güneş faktörü içeriyormuş. Kokusuz, yağlı his bırakmayan ve suya dayanıklı diyor. Bunu sadece elimde denedim arkadaşlar. Ve yapısı gerçekten incecik. Anında emiliyor. Hiçbir şekilde beyazlık bırakmıyor. Bunu yorumlarda şey diye görmüştüm. Yüzüme de bunu uyguluyorum ve çok memnunum diye, anında emiliyor falan diye. Elimde denediğim kadarıyla gerçekten öyle gibi ama yüzümde deneyince de size mutlaka söyleyeceğim. Ve sırada çok merak ederek aldığım bir ürün var. Derminix markasının Body Scrub'ı, çilek ve vanilyalı arkadaşlar. İçerisinde E vitamini, hibiskus yağı ve ginseng varmış. Bunu henüz vücudumda değil de elimde denedim. Arkadaşlar böyle bir koku olamaz. Yani of, gerçekten aşırı güzel ya. Vanilyalı, çilekli milkshake düşünün. Tam olarak onun kokusunda ve ellerimdeki etkisini gerçekten çok beğendim. Tam böyle benim sevdiğim tanecik yoğunluğunda. Hani öyle yalandan böyle birkaç tanecikle peeling yapıyorum sanıp yapmıyor değilsiniz. Gerçekten peelingi güzel yapıyor ve kokusuna gerçekten bayıldım. Ya parfümü olsa net gider alırım o derece. İki tane allık aldım. Pastel'in bu cream blushlarından iki rengini. Bunlardan bende iki farklı rengi daha vardı ve çok beğeniyorum. Bir ara böyle bir unutmuştum. Yakın zamanda tekrar bir elim gitti. Bir kullanasım geldi ve dedim ki ben bunu neden kullanmıyorum ve bunların çok yüksek fiyatlı bir markanın allığına muadil olduğunu fark ettim arkadaşlar. Ee, bu arada yeni aldığım renkleri kırk bir ve kırk iki numarası. Şu daha pembe alt tonlu olan kırk bir numarası. Şöyle elimin üstünde hemen göstereyim. Çok tatlı bir pembeliği var. Ee, bunun içerisinde biraz böyle altın renginde ışıltılar var. Diğer kırk iki numarası da daha e, sıcak alt ton diyebileceğim bir renk. Bunu da hemen göstereyim.
Şöyle bir rengi var bunun da. Yakın zamanda bunların da videosunu çekeceğim ve hangi ürünün muadili olduğunu size söyleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten şaşıracağınızı düşünüyorum. Aradaki fiyat farkı tam bir uçurum. Lovely'nin bu Pump Up isimli serisindeki maskaralarını almıştım ya. Bir de eyeliner'ını aldım. Hatta gözümde de şu an görebilirsiniz. Bu kadar yoğun bir makyajın üzerinde bile kendini belli etti. İnanılmaz gerçekten. Kıl fırçalı bir ucu var. İncecik eyeliner çekebiliyorsunuz. Elimde şöyle hemen göstereyim. Simsiyah zaten e, deep black olarak geçiyor. Çok beğendim. E, bulaşmaya dayanıklı fakat suya dayanıklı değil. Şöyle ıslak mendille sildiğinizde hemen çıkıyor fakat e, elinizde şöyle sürttürdüğünüzde asla dağılma bulaşma yapmıyor. Essence'ın Inner Eye Brightening Pen isimli şu e, göz içine sürmek için ten renginde olan kalemini aldım. E, soft Texture diyor. Bunu henüz denemedim. Birlikte deneyeceğiz. Bir parfüm aldım. Ben Bargello'nun bu parfümlerini çok seviyorum. Ve evimde iki farklı çeşidi daha var benim. Kalıcılıklarını çok seviyorum. Bu bendeki yüz yetmiş bir numarası elimdeki. Bu neyin muadili? Lancome'un çok sevdiğim La Vie Est Belle parfümünün muadili arkadaşlar. Tamamen aynı kokuda. Eğer o parfümü seviyorsanız fiyatları uçtu, gerçekten uçtu. Buna bakabilirsiniz. Dediğim gibi yüz yetmiş bir numarası. Gliss'in Intense Therapy isimli şu şeyinden aldım. E, durulanmayan saç kreminden. E, bu yeni çıkmış. Omega Plex ve Acai üzümü diyor. Şöyle rengi de hafif bir mavimsi gibi duruyor. Kokusunu çok beğendim. O yüzden bundan aldım. Ve bir de normalde de çok severek kullandığım e, şu iki ürünü aldım. Rexona'nın Sexy Bouquet isimli bir rolunu, bir de deodorantı. Abi bir de unutmadan şunu göstereyim. E, Balmi'nin şöyle saplı duş liflerinden aldım. Hem tekli şekilde satılıyor hem de ikili şekilde satılıyor. Ben Caner'le kullanabilelim diye ikilisinden aldım. Böyle biri pembe, biri mavi şekilde geliyor. Sap kısımları da oldukça kaliteli duruyor. Balmi'nin şeyini de denemiştim. Onu çok sevmiştim bu arada. Kendiliğinden sabunlu duş lifleri var. Böyle hatta kalp desenli olanları falan var. Çileklisi, beyaz sabunu falan çok güzeller onlar. Hani hiç ekstra duş jeli kullanmanıza falan gerek kalmıyor. Direkt onu böyle suda köpürtüyorsunuz, yıkıyorsunuz, sonra duruluyorsunuz ve bitiyor. Ve benim son zamanlarda yaptığım alışverişim bu şekildeydi. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Aşağıya hangi ürünleri önce incelememi istediğinizi lütfen yorum olarak bırakın. Ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videodan ayrılmadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.